Evet.
İpek mi açsaydı acaba?
İpek açamaz. Biz uğraştırmayalım kızı.
Açardı o ya.
İpek geliyor.
Geliyor. Vazgeçti.
<laughs> Bak bu senin.
Geliyor.
İpek.
Gel.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Evet. Açalım mı ya bakalım.
Çok güzeller.
Hey!
Huu. Baksana bayağı güzelmiş. Ben küçük sanıyordum ama büyüklermiş.
Evet.
Ay çok güzel.
Aa, Şirin Baba.
Bak bunları tanıyan var mı?
Bu şirine.
Duru tanıyor musun sen bunları?
Evet.
Oo, öfkeli Şirin de burada.
Merhaba. Merhaba. <laughs>
Şirin Baba nerede?
Evet.
Burada.
Burada.
Evet. Bu kadar.
Şimdi tavşan gelip onları kaçıracak. Gelin bakalım buraya.
Aha, tavşan geliyor. Tavşan ablanın, Defne'nin, bunlar senin. Bunlar Şirin Baba senin.
Arkadaşlar bakın.
Asla. Şimdi ben dönene kadar da şirinler oldu.
Hazır mısın? Geliyor.
Artık başlayalım.
Dur gargı Şirinlerin müziğini yükleyeceğim arkaya da.
Bize <laughs> Altına dönüştüğünüz zaman kaç gram geleceğinizi hesap edeceğim. Sadece 3 gramcık mı? Aa, ama bana yarım kilo gerekiyor.
Çalıştır Defne onu.
Kafam gerçekten iyi çalışıyor. Ama galiba elim biraz ağır. Biraz daha şirine ihtiyacım var.
Çalıştır.
Şimdi. Ama nasıl?
Gel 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 gel.
Endişelenmeye hiç gerek yok. Şirin Baba bizi kurtarır. Ama Şirin Baba'nın gücünü kaybettiğini söylemişti Sihirle bana. Gücünü kaybetmiş?
Ay elimi yiyor. Aa elimi yedi.
Tabii ki.
Ay elimi yiyor.
Azman? Hayır ben.
Gerçek tavşan.
Senin tavşanı yer.
Hayır, köpek alacaklarmış sonra bunu almışlar.
Anne.
Evet.
Artık ben bu tavşanı dolabımda saklayacağım.
Tamam bu senin zaten. İpek'inkiler de bunlar.
Mima. Ay.
Al Defne.
Hepiniz tabakların nasıl patladığına şahit oldunuz.
Bırak sen onu, o kendisi gitsin.
Gördünüz.
Bırakın onu. İpek, Defne'yi bırakın. Bırak kendi gitsin. Bırak kendi gitsin.
Şirine'ye götürecek şimdi.
Yapılabilecek bir tek şey var. Kırmızı maske altına gideceğiz.
Şimdi bana gelsin. Gel.
Hayır, Şirine'ye
Evet, tek yapabileceğimiz şey bu.
Şirin'e mi gitsin?
Şirin Baba. Şirinler bu taraftan. Altın, dağ gibi altın. <laughs> Hey. Hey, Azman, yakala onların kaçmalarına izin verme.
Yanına koy.
Şimdi Şirin'e. Gerçekten çok çalışman gerekiyor ama sonunda başardık işte.
Tamam yeter, düşecek. <laughs>
Yedim.
Hakkını nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum. Ben sarı. Zaten ben Aa, önemi yok. Nasılsa buradan çıkacağım ve deneyimli birini seçmeni tavsiye ederim sana. Tabii ki şirinler arasından.
İpek. Şirin Baba nerede İpek?
Sadece düşün, onların anne şirini sen olabilirsin.
Burada.
Hangisi Şirin Baba?
Ve hepsi o kadar değil tabii.
Anne.
Efendim annem.
Ben galiba şimdi seni yalnız bıraksam çok iyi olacak. Ha, keşke sadece 450.
Senin adın ne bakayım? Söyle bana.
Karamel de karamel.
Karamel mi senin adın? Sen çok tatlı. Şimdi bana saldırıyormuş. <laughs> Çok küçücüksün ama korkuyorum senden. Uy, çok tatlı ya. Sen bu fidanlığı mı koruyorsun? Sen bu fidanlığı mı koruyorsun? Nazar boncuğu takmışlar bir de.
Çiçek açanlar var.
Evet, çok güzel. İşte tam da istediğim. Çok güzeller. Evet, meyve ağaçlarımız bahçemiz için.
Makarayı şöyle de böyle. Şöyle de böyle. Komşu komşu.
Tak tak tak.
Kolları bağla şıp. Sar sar. Sar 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 makarayı. Şöyle de böyle.
Şak şak şak. Şöyle böyle şak şak şak.
Komşu komşu.
Tak tak tak.
Aslan geliyor.
Kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı çöz çöz.
Aşkım sen biraz da böyle kay, İpek de gözüksün. Heh, babanın yanına da geçebilirsin.
Şöyle de böyle.
Şey babana doğru git. Heh, aferin kızıma.
Şöyle de böyle. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, tavşan geliyor, şıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap.
Ne oldu? Bundan da sıkıldı galiba.
Komşu komşu tak tak tak. Kasım geliyor, amcam geliyor. Kolları bağla şıp.
Ne yapalım Defne?
Sar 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 makarayı çöz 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 makara.
Bakkal amcayı mı? Sonra açalım onu. Şimdi bunda biraz sıkılsın iyice bir.
Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Akrep geliyor, kapı geliyor. Kolları bağla şıp. Sarma haydi.
Kutu kutu pens.
Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım çilek, arkasını dönse. Sen dön.
<laughs>
Tut tut, elinden tut. Pense, elmamı yerse, arkadaşım İpek, arkasını dönse.
O sarsar makaraya takmış kafayı. Sarsar makara istiyor.
Tamam, sar sar aç hadi.
Evet, sarsar makarayı açın diyor.
Sar sar açıyoruz hadi.
Oldu mu anneciğim?
Ada.
Aferin sana. Devam et bakalım. Bak burada da var.
Ada.
Oldu.
Ada.
Oldu. Oluyor mu?
Ada.
Oldu. Şurayı da doldur. Tamam. Oldu.
Mama. Ada.
Tamam. Oldu.
Ada.
Bravo sana, bravo.
Ada.
Oldu.
Ada.
Oldu.
Ada.
Ne var orada?
Ada.
Oldu. Sen oldu diyorsan olmuştur ya.
Ada.
Oldu. Aferin sana.
Ada.
Şimdi de oldu.
Ada.
Oldu. Başka nerede var? Bak burada da var.
Ada.
Burada. Ay bakalım.
Ada.
Oldu.
Lona.
Bravo, bravo İpek.
Ada.
Oldu. Aferin İpek, aferin. İyi gidiyorsun, az kaldı.
Şuna.
Evet, bak bak bak. Legolarını da seçermiş.
Ada.
Aferin. Bakalım kulemiz yıkılacak mı?
Dot. Dot.
Bunlar olmuyor mu?
Dot.
O da mı olmadı?
Dot.
O da mı olmadı? Bitti mi şimdi?
Dot.
Bitmedi mi?
Aa, burada.
Nerede?
Anne burada, burada.
Nerede bu? Aa, burada da kalmış. Kulemiz bitti. Aferin kızıma. Hadi bakalım götür bunu. Sürerek götür. Oyna oyna oyna. Hadi götür bakalım. İpek al. Aferin bak kulen yıkılmadı. Kulen yıkılmadı. Aferin sana. Temel sağlam olunca üsttekiler yamuk da olsa devrilmiyor. Aferin sana. Huu!
Anne.
Aha. Aa. Yıkıldı. Aa, yıkıldı. Oldu mu? Aferin sana. Bu da oldu.
Ama o yine de seni koruyup kollamanızı emretti. Ben de üstüme düşeni yaptım kardeşim. Ha Ali, bak şunu unutma.
İpek ne yapıyorsun babanın üzerinde?
Kral abim her zaman garibanın yoksulun yanındadır.
Babayı tıraş mı ediyorsun?
Seni de yanında ister ki sen de garibanla yoksula destek olasın.
Tıraş mı? Sakalıyla mı oynuyorsun? Bibip mi?
Eyvallah. Ama daha önce de söyledim. Ben kimsenin adamı olmam. Allah'tan başka da kimseye biat etmem.
Defne sen ne yapıyorsun orada? <laughs>
Merhabalar.
İpek babana ne oldu? İpek babana ne oldu İpek? Neden sesi çıkmıyor?
Öpücük at babaya.
Öpücük at uyansın. Öp öp babayı uyansın.
Kardeşim bir şey soracağım ya.
Öp babayı yansın.
Biz daha dün burada değil miydik?
Öp babayı yansın.
Ya Mert'inciğim, insan geldikçe alışıyor.
İpek öptü.
Beyler sulandırmayın.
Gel.
Ortam biraz gergin.
Defne sen de öp.
Ya bir kere jönlük yapma be.
Defne sen de öpeceksin. Bekle ben de öpeceğim.
Gıyıltı yok, bir şey yok. Kesin lan sesinizi.
Hadi aynı anda. 3, 2, 1 gel Defne.
<laughs>
Ele başladı bir dakika tamam. Ele başladı. Gördüğünüz gibi
Uyan uyan uyan.
O zaman tutarak yandı ya.
<laughs> Aferin bak böyle sırayla suyunuzu için. Yaşasın. Yaşasın.
Ben taşıyorum sizi.
İpek.
Yaşasın ya bebek.
İpek yaşasın. Defne yapma, rahatsız oluyor. Ama su içemiyor sen böyle yapınca. Defne yapma. Hayır izin vermiyorum ben. Geç o tarafa. Geç.
İçeceğim ben.
Tamam sırayla bekle, o içsin suyunu. Bekle.
Ben ormanda yaşamıyorum bir tek. Ben insanım bir.
Korkma biz sana sahip çıkarız.
Hayır, ayılar var orada. Yaşıyorum, bay bay.
Gitme. Aslan da burada. Aslan kral bizi korur. Ben sizi korurum. Hadi hep beraber gidelim.
Hayır, ben korkuyorum. Hayvana ben kaçıyorum.
Hadi gel gel. Gel gel gel, biz koruruz hepinizi. Tamam hepimiz gidiyoruz.
Aferin kızıma. Hadi Baby Shark Dudu'yu söyle.
Baba.
Ben açacağım senin baba.
İpi.
Anne.
Hadi şarkıyı söyle ama. Baby.
Baby
Al onu.
Düştü.
Hadi söyle.
Tamam.
Baby. Söyle hadi. La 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 la.
Hey Somurtkan, bu çorbayı bebek şirine götürmeye ne dersin? Ben bebek şirinlerden nefret ederim.
Niye?